Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arabalar ve robotlar günü çiftlikte geçiriyorlar. Bakın, Scoop atlarla oynuyor.
<laughs> Atlar, size elma getirdim.
Robotlar tarlaya bir yarış pisti yaptı. Herkes kazanmak istiyor. Arabalar rampadan atlıyor. Çok hızlı gidiyorlar. U dönüşü. Bum! Kaza oldu. Mavi araba saman balyasının içine uçtu. Hey, gülmeyin. Leo, Lea ve Lifty top oynuyor.
Hey! Oo.
Uy, top teleskopa çarptı.
<laughs> Bu gece yıldızlara bakalım mı? Olmaz. Erken kalkmalıyım. Hem herkes evine gitmeli. Geceyi çiftlikte geçiremez miyiz? Ha?
Bu fikir robotların hoşuna gitti. <laughs>
Aa. <laughs> Bu iyi bir fikir. Çiftlikte bir ev inşa edebiliriz.
Hepimiz için. Evet.
Evet. <laughs>
Yuhu! Ama önce bir şeyler yiyelim.
Ev inşa etmek iyi bir hazırlık gerektiriyor.
Çok fazla parça var.
Çünkü ev büyük olacak.
Hepimiz sığalım diye.
Arkadaşlar parçaları birleştirmeye başlıyor. Plakalar çok ağır. Herkes evin bir an önce bitmesini istiyor. Robotlar da evin inşasına yardım ediyor.
Burası evin girişi. Bunlar garaj kapılarının çerçeveleri. Yeni evin birçok farklı penceresi olacak. Bunlar ince uzun. Bunlar dikdörtgen şeklinde. Bu da yuvarlak.
Hı?
<laughs> Harika. Robot hiçbir şeyi kırmadı. Kapılar yerine takıldı. Rampa. Koltuk mu?
Mutfağı unutmayın.
Robotlar mutfağı almaya gidiyor. Bu arada inşaat çalışmaları devam ediyor. Kırmızı robot vinci kullanarak çatının parçalarını yerleştiriyor. Yukarı. Ve indir. Her parça yerine takılmalı. İkinci katın kapıları. Çatının parçaları. Cam kanopi için köşe bentler. Endişelenme Lea. Köşe bentler onu tutacak.
Teleskop için balkon yapalım.
Evet, teleskop için balkon gerekiyor. Güzel yeşil korkuluklar takalım.
Balkona nasıl çıkacağız?
Robot neden gülüyor? Ah, <laughs> Scoop'u vinçle kaldırıyor.
Ya şimdi? Asansör lazım.
Ya da rampa.
Kamyonlar rampa almaya gidiyor. Scoop, biraz beklemen gerekecek. Lea, Leo, birini seçin. Hangisinden ev için rampa yapabiliriz? Evet.
Gidip Scoop'u kurtaralım.
Lea bak, çok güzel.
Hey! Oyalanmayın. Scoop sizi bekliyor. Sabırsızlanmaya başladı. Rampa yerine takıldı. İnebilirsin, Scoop.
Robot, sen şimdi görürsün.
Kızma Scoop. Robot sadece şaka yapıyordu. Lifty teleskopu balkona götürdü. Yeni ev hazır.
Pijama partisi yapalım.
Haha! Belli ki bugün geç yatacaklar. Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Yaz geldi. Gökyüzünde güneş parlıyor. Yolda Leo ve Lifty gidiyor. Galiba Lifty yorulmuş.
Çok sıcak.
O zaman daha hızlı gidelim.
Daha hızlı mı?
Ama daha hızlı giderseniz
Uhu!
daha da sıcak olacak. Arkadaşlar Scoop'un evine geldiler. Merhaba Scoop.
Selam.
Bize de dondurma var mı?
<laughs>
Tabii, Scoop çok iyi niyetli. Arkadaşlarıyla her zaman paylaşır.
Oh, bitti.
Bakın, robotlar birbirlerini su ile ıslatıyorlar.
Ha?
Beni de ıslatın, beni de ıslatın. Benim bir fikrim var. Su kaydırağı yapalım mı?
Ne?
Ne?
Hız trenini su kaydırağına dönüştürelim.
Güzel fikir. Kaydıraktan doğruca suyun içine kayacaksınız.
Nereye gidiyorlar?
Su kaydırağı yapacağız.
Arabalar su kaydırağı yapmak için gerekli olan parçaları Luna Parkı'na götürüyorlar.
İlk ben geldim.
Hayır, ben.
Ha?
Bunlar su kaydırağının parçaları.
Hadi başlayalım.
Ama önce bu rayları sökmemiz gerekecek. <laughs>
Robotlar da yardım etmek istiyorlar. Ray çok ağırmış. Bir daha deneyin. Mor robot gerçekten bu kadar güçlü mü? Ay! Haha! Kırmızı robot rayı vinç ile kaldırıyor. Aferin. Scoop çukur kazıyor. Bu çukura su havuzunun parçalarını yerleştireceğiz. Tamamdır. Lea söktüğümüz rayları yeniden birleştiriyor. Tekneler bu kemerlerin altından geçecek. Kontrol kolu. Suyu açmak için vana.
Robot, vanayı aç.
Harika! Çalışıyor. Havuz su ile doluyor. Robotlar vagonlardaki yerlerini aldılar bile.
<laughs> Artık bir su kaydırağımız var.
Ama vagonları değiştirmeliyiz. Arabalar tekne yapmaya karar verdiler. Gerekli parçaları bulmak için hurdalığa gittiler. Scoop, ne buldun? Ay, dikkatli olun robotlar. Bakalım bunlardan hangileri işimize yarar? Scoop tahtalar bulmuş. Robotlar da uçak. Lifty koltuk bulmuş. İşte tekne hazır.
<laughs>
Güzel olmuş.
Harika, havuz doldu.
Vagonları söküp tekneleri raylara yerleştiriyoruz.
Beni bekleyin. Ben de bineceğim.
Herkes hazır mı?
Hayır.
Robot.
Hadi bakalım. Lifty, sen binmeyecek misin?
Hayır, ıslanmak istemiyorum.
Tekneler yukarı çıkıyorlar. Ve hızlıca aşağı iniyorlar. Looping'den geçiyorlar. Ve bir tane daha. Ve havuza giriyorlar.
Ha? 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 Ha?
<laughs>
<laughs> Artık serinledim.
Hadi sen de bin.
Tamam, geliyorum.
Robot hız trenini başlatıyor. Eğlence başlasın.
Aa! Ay! Aa!
Bu su kaydırağı harika olmuş.